Ferman, görüyor musun bebeğimizi? Ferocuğum. Ay aşko yeter ama artık ya. Sil şu gözyaşlarını, helak oldun ağlamaktan Ferman.
Ya nasıl sileyim ya? Şuna baksana. Mucize gibi bir şey bu.
Bak, duyuyor musun Afetgil'in sesini ha? Tık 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 tık. Aa Ferman.
Babamız biraz duygusal sanırım.
Biraz.
Evet, bebek gayet sağlıklı. D N A için gerekli örnekleri de aldık. Sonuçlar çıkınca biz sizi haberdar ederiz. Buyurun.
Yani ben sonuçtan emin olduğum için merak etmiyorum.
Ben de eminim sonuçta. Baksana aynı ben.
<laughs> Lan oğlum fasulye kadar nesi aynı sen?